Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk ismi kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. A. Bayramda bütün aile ninemin evinde toplandık. Bakın burada aile sözcüğü arkadaşlar çokluk eki almadan bir topluluğu ifade ediyor. Dolayısıyla topluluk ismidir. Yani cevabım A olacak. Diğerlerine de bakalım. B. Kardan adam yapmak için dışarı çıktık. Burada topluluk ismi yok. C. Ağaçlar pembe çiçeklerle kaplıydı. Çokluk eki almış iki tane sözcük var fakat topluluk ismi yok. Eledim. D. Çocukluğumun geçtiği bu evi çok özlemişim. Burada da arkadaşlar topluluk ismi yok. Eledim. Cevabımız Adana şıkkı. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı, arkada zincirlenen yüksek Toros Dağları demiş. Özel isim kullanılmıştır diyor A şıkkında. Evet, Toros Dağları özel isimdir. A'yı eledim, doğru. B. Çoğul isme yer verilmiştir diyor. Toros Dağları derken çoğul isim bulunuyor. Eledim. C. Topluluk ismi vardır. Bulamadık. Sadece çokluk eki almış bir isim var. Şöyle dursun. D. Yüksek sözcüğü somuttur diyor. Evet. Gözle algılayabiliyorum bir şeyin yüksekliğini. Dolayısıyla somuttur. D'yi de eledim. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak. Herhangi bir yerinde topluluk ismine rastlamıyorum. Cevap Ceyhan. Bu metindeki sözcüklerle ilgili 3 yargı vermiş. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Metni okuyalım hızlıca. Kızıl ardıç çok zarif bir kuştur. Daha çok iğne yapraklı ağaçların bulunduğu ormanları, ağaçlık alanları tercih eder. Kışın büyük sürüler oluşturarak güneye gider. Bakalım birinci yargıya. Orman ve sürü sözcükleri topluluk ismidir. Evet, çokluk eki almadan bir topluluğu ifade ediyorlar. Cevapların arasında bir mutlaka olacak. 2. Çoğul isimlere yer verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar, çoğul isim nerede var? Alanları derken bir tane çoğul isim buldum. Ağaçların derken yine bir tane çoğul isim buldum. Dolayısıyla bu yargıda doğru gibi geldi. İkinci yargıda doğru. Yazdık kenara. 3. Özel isimler kullanılmıştır. Metnin hiçbir yerinde özel isme rastlamıyoruz. Bu yargıyı eleyebiliriz. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak. Bu da C şıkkında verilmiş. Cevap Ceyhan. Bu şiirde numaralanmış sözcüklerden hangisi belgisiz sıfattır? Belgisiz sıfat arkadaşlar bir ismi belli belirsiz olarak niteleyen sözcüklere deniyordu. Bakalım. Işıksız bir gölgedir yalnızlık. Burada ışıksız sözcüğü belgesiz bir sıfat değil. Nasıl sorusunun cevabıdır. Belgisiz sıfat değildir. Eledim.
Arar bütünlemeye bir başka yalnızlığı. Burada başka yalnızlığı derken belli belirsiz yalnızlık sözcüğünü niteliyor. Dolayısıyla başka ifadesi belgisiz sıfattır arkadaşlar. Cevap Bursa gibi duruyor. Diğerlerine bakalım. Yazık ki ta kendine dek iner dağından dağından. Burada iner ifadesi zaten sıfat bile değil. 3'ü eledim. Bulamaz bir ses, gel diyen, çağıran. Ses ifadesi de arkadaşlar bir isimdir, sıfat değildir. Bunu da eledim. Sadece başka sözcüğü yani 2 numaralı sözcük belgisiz sıfattır. Cevap Bursa. Bu dizelerle ilgili 4 yargımız var. Yargılarından kaç tanesi doğrudur? İlk yargım şu. Birinci dizede işaret sıfatı vardır diyor. O zaman başından aşkındı derdi diyor birinci dizede. Burada evet o ifadesi işaret sıfatıdır. Bu yargım doğru, artı koydum. İkinci yargıya bakıyorum. İkinci dizede niteleme sıfatı kullanılmıştır diyor. İkinci dizeye bakalım. Mermeri oyardı, taşı delerdi. Şimdi mermeri ifadesi isim, oyardı ifadesi fiil, taşı ifadesi isim, delerdi ifadesi fiil. Gördüğünüz gibi hiçbir sıfat kullanılmamış. Dolayısıyla eksi koydum, eledim. Üçüncü yargıya bakalım. Üçüncü dizede birden fazla sıfat vardır diyor. Bakalım üçüncü dizeye. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi? Burada soğuk ifadesi su ismini nitelemiştir. Kaç ifadesi de arkadaşlar bir soru sıfatıdır. Dolayısıyla birden fazla sıfat vardır. Buna da artı koyduk. Bakalım dördüncü yargıya. Dördüncü dizede sıfat yoktur diyor. Okuyalım dördüncü dizeyi. Değdi kaç dudağa çoban çeşmesi. Şimdi burada özellikle kaç sözcüğü soru sıfatı en az bir tane sıfat buldum. Dördüncü yargı elenmiş oldu. Buna da eksi koydum. Bakıyorum. 1, 2. Toplamda 2 tane yargı doğru. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde altı çizili sözcüklerden hangileri belirtme sıfatıdır? Bakalım arkadaşlar. İşinden atılan zavallı adam. Burada zavallı sözcüğü hiçbir şeyi belirtmiyor. Sadece niteliyor. Dolayısıyla şıklarda zavallı olan varsa eleyebilirim. A şıkkını eledim. Bu kışı. Bakın kış sözcüğünü belirtiyor. Dolayısıyla bu sözcüğünü yuvarlak içine alalım. Devam edelim. Bu kışı nasıl geçireceğini düşünüyordu. Hangi kapıyı çalsa eli boş dönüyordu. Bakın burada hangi sözcüğü de belirtme sıfatıdır. Soru yoluyla belirtiyor. Yuvarlak içine aldım. Devam ediyorum. Eli boş dönüyordu. Buradaki boş sözcüğü dönüyordu fiilini nitelediği için nedir? Zarftır. Eledim. Şıklarda boş olan varsa onu da eleyelim. D'yi eledik. Devam edelim. Ona göre iş yoktu diyor. İş sözcüğü arkadaşlar burada isimdir. Dolayısıyla şıklarda iş olanı da eleyelim. B'yi eledik. Devam edelim.
Ona göre iş yoktu hiçbir yerde. Hiçbir sözcüğü yine bir belirtme sıfatıdır arkadaşlar. Yuvarlak içine aldım. Memlekete bir mektup yollamıştı. Belki babası, baba sözcüğü burada isimdir. Biraz para gönderir diye umuyordu. Ne kadar para? Biraz para. Bakın bu biraz sözcüğü de para ismini belirtti. Dolayısıyla bu da belirtme sıfatıdır. Genel olarak baktığımda bu hangi, hiçbir, biraz sözcükleri belirtme sıfatı olarak kullanılmıştır. Bunların hepsi birlikten C şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır.